New York'ta son üç yılın en yoğun kar yağışının ardından Central Park beyaza büründü. Karın keyfini çıkaran çocuklar ve aileler kızaklarla eğlenceli anlar yaşadı. Şiddetli kar fırtınası nedeniyle A B D genelinde bin dört yüz yetmiş iki uçuş iptal edildi. beş bin beş yüzden fazla uçuş ertelendi. New York'taki J F K, Newark ve LaGuardia havalimanlarında yüzlerce sefer yapılamadı. Meteoroloji uzmanları kar yağışının bazı bölgelerde otuz santimetreye ulaşabileceğini açıkladı. Philadelphia'dan New York'a uzanan hatta altmış milyondan fazla kişi fırtınadan etkilendi. New York Valisi Kathy Hochul ve New Jersey Valisi Teisha Way, vatandaşlara zorunlu olmadıkça yola çıkmamaları çağrısında bulundu. Yoğun kar nedeniyle iki eyalette acil durum ilan edildi.
Neredeyse diz boyunca kar var.